Ablasına bir ricam var.
7 Haziran'da bizleri desteklerseniz çok seviniriz.
Ben sana söylemedim ha.
Allah razı olsun.
Ben MHP'ciyim.
Gelsem seni söylemeyeceğim ki zaten.
Sizden tek ricam bizim mahalleye gel.
Onlar diyor ki yok riyar ederse bu sefer Ferosi'ye düşman olur, bilmem ne olur.
O gün bir kadın hatta bir AK Parti kadın ben tartıştım. Benden izinsiz odama kart bloklamış. Ben kendim tartıştım. Dedim hiçbir hakkı yok ben AK Parti'nin kağıdına karışmak olmama. Harmeyde bakın hoca karıştı ben karışmam orada. Yani ben sizin için de ben şu anda ben hani 30 kişi ben çalışacağım ama biz gizli çalışacağız. Biz rica ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Adamıza gerek yok. Bizim mahalleye gidin.
Allah işini rast getirsin.
Başka bir şey istemiyorum sizden.
Rabbim seni var eylesin.
Bayram meydanı ki ben de MHP'ciyim.
He.
Ben 10 sene MHP'ciyim.
Rabbim seni var eylesin.
Mustafa Anlar bizim o gençlik kolları başkanı da ben yeğenim.
Allah razı olsun.
Ben eşini diye tanıyorum, kızlar abi tanıyorum, hepsini tanıyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama o da yanınızda çalışıyor zaten.
He, tamam.
Ben sizden ricam mahalleye gidin.
Tamam oldu. Allah razı olsun.
Abla ben size bir şey içerim abla.
Sağ ol, Allah razı olsun. Senin bizi desteklemen, bu şekil konuşman bizim için çok değerli.
Ama söyleme gerek yok. Allah size razı olsun.
İnşallah diyoruz ki
Bizim tek amacımız ha.
bu seçimde inşallah Rabbim bize yardım eder.
İnşallah.
Ol dediği an oluverir.
İnşallah abla. Hatta ben inanan size resmini çıkardım çünkü ben bunu Face'te 5000 kişiye paylaşmışım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gezdim size abla.
Allah işini rast getirsin. Haziran seçimlerinde de bizleri desteklerseniz çok seviniriz. İnşallah kardeşim de destekler. He, Allah rast getirsin. Allah 7 Haziran seçimlerinde bizleri desteklemelerinizi istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah seçim beyannamemiz içindekiler iktidara gelirsek mutlaka yerine getirilecek.
Şu an iktidar olmasın da
İşte onun için diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı işler. 7 Haziran seçimlerinde bizimle yürü Şanlıurfa, bu bizim seçim beyannamemiz.
Bu neydi ya? İyidir, sağ ol, sizi sormalı. Ayfer merhaba canım. Merhaba.
İçindekiler iktidara gelirse mutlaka yerine getirilecektir.
Teşekkürler. Allah kolay etsin diyeyim. Allah razı olsun. Ayfer nasıl, iyi mi? Vallahi
Eğer bizimle yürü Şanlıurfa diyoruz. Bizimle yürürseniz, bizi desteklerseniz çok seviniriz.
Zaten Harranlıyız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Başka yere gitmiyoruz ki.
Allah işinizi rast getirsin. Cümle ümmeti Muhammed. Şimdi biz Harran Kapısı'nda bir kardeşimgilin evindeyiz. İbrahim Demir Egen ailesindeyiz.
Ege.
Burada bizi çok güzel karşıladı kendisi. Allah razı olsun. Ona ilgisinden dolayı. Zaten bu Harran Kapısı'nda bize ilgi alaka fazla, çok fazlaydı.
Evet.
İnsanların çoğu Milliyetçi Hareket Partisi'ni desteklediklerini söylediler. Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş insanları burada çok fazlasıyla gördük. İnşallah 7 Haziran seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi nasıl ki Şanlıurfa bizimle yürü dediyse 7 Haziran'da da bunu yerine getirecektir. Milletvekillerimizi meclise göndereceğiz.
İnşallah.
Kardeşimden de Allah razı olsun, bizi misafir eyledi.
İnşallah.
Misafirperverliğinden dolayı biz teşekkür